Genel ve ulusal medyamızın değerli temsilcisi Bursa'mızın ev sahipliğinde gerçekleşti. Birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyor. Sefalar getirdiniz. Geldiler. Genel Kurul Kuzey Makedonya Kalkandelen'den Belediye Başkanı, her iki başkanımıza da plaket takdiminde bulunacaklar.
Dünyası Kültür Başkenti. Doğu'nun ve Batı'nın birleştiği Anadolu Osmanlı bir kültür mozaiği. Sanatı, Yeşil Külliye'deki eşsiz adeta bir görsel, önemli değerlerini anlatan vakıf kültürü dokusu ile bir zaman yolculuğu ile kültürün ve sanatın merkezi Türk dünyasının en eski. Ben Bursa'yım.
Biz de Türk misafirperverliğini ortaya koymaktan son derece mutluyuz. İnanıyor ve ümit ediyorum ki özellikle şehir dışından, ülke dışından gelen misafirlerimiz inşallah Bursa'dan ayrılırken hoş bir sadayla ayrılırlar ve birer Bursa elçisi olarak da gittikleri yerlerde bizim adımıza olumlu kanaatler belirtirler. Adı her ne kadar Türk Dünyası Belediyeler Birliği olsa da ben Uğur Başkanımıza da sabah kahvaltıda söyledim. Aslında bu gönül coğrafyası Belediyeler Birliği demek lazım. Çünkü burada Balkanlardan, Kafkaslardan, yine Orta Doğu'dan, farklı coğrafyalardan çok kıymetli, hatta Afrika ülkelerinden çok kıymetli misafirlerimizi, dostlarımızı görüyorum. Türk Dünyası Kültür Başkentliği dolayısıyla biz de farklı organizasyonlar yaptığımızda şunu ifade ettim. Bu özellik bize bir sene kalacak. bir Ocak tarihinde başladı. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Türk Dünyası Kültür Başkentliğimiz sona erecek. Ama bu misyon hep bizdeymiş gibi hareket edeceğimizi ifade ettim. Çünkü çok güçlü bir Türk Dünyası coğrafyası var. Çok güçlü bir gönül coğrafyamız var. Farklı sebeplerle bugüne kadar belki ayrı gayrı düşünebilmiş, düşünmüş olabiliriz. Bir araya gelememiş olabiliriz. Hatta bir dil birlikteliğimiz bile olamayabilir. Ama ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki kısa bir süre önce Türk Dünyası Gençlik Buluşması gerçekleştirdiğimizde genç kardeşlerimize de, yedi Türk Dünyası'ndan gelen genç kardeşlerimize de aynı şeyi ifade ettim. Ee, bu e, bir araya geliş, bu bir arada oluşun ben e, orta ve uzun vadede çok ciddi hem iktisadi anlamda hem kültürel anlamda hem de güç ve dayanışma anlamında çok önemli şeyleri bize kazandıracağını yürekten inanıyorum.
Değerli misafirler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle kurulan otuz ülkeden bin yüz doksan dört üyesiyle Orta Asya'dan Balkanlara kadar uzanan Türk Dünyası Belediyeler Birliği kurulduğu günden bugüne kadar gerek şehirlerimizi gerekse bölgemizi kalkındırmak, tüm üye ülkelerle işbirliği ve dayanışmayı arttırmak, bölge halklarıyla aramızdaki kardeşlik hukukunu pekiştirmek adına önemli çalışmalar kaydetti. Ortaya konan bu başarıyı aramızda birlik ve beraberliğin bir tezahürü olarak görüyorum. Bu çatı altında göstermiş olduğumuz bu birlik ve beraberlik ruhu her türlü sorun ve engelin barış ve kardeşlik yoluyla çözülebileceğini, ortak bir dayanışma kültürü etrafında birleşmenin bölgemizdeki huzur ve refaha yaptığı katkıyı gözler önüne seriyor. Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak kuruluşumuzdan bugüne eğitimden dayanışmaya, kültürden sanata birçok faaliyette bulunduk. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da şehirlerimize, ülkelerimize ve bölgemize verdiğimiz katkılarla kültür ve medeniyet coğrafyamızı daha ileri seviyelere taşımaya devam edeceğiz. Hazreti Mevlana'nın bize kırıkları sarıp onarmak, sırları örtmek yaraşır sözünden aldığımız ilhamla huzur ve barış içinde birlik ve beraberlikle çok daha güzel yarınlara yürümeye devam edeceğimizden şüphem yok.
Azerbaycan Nerimanov Belediye Başkanımız üyesi,
Belediyelerin en güzellerini sana getirmişler be benim.
Kırgızistan olacağız.
Hoş geldiniz. Ben seni görmedim. Hayırlı olsun.
Efendim tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. on beş dakika bir ara.
Teşekkürler.
Buradayız. Seni Osman'la tanıştırayım. Protokol Osman.